Günaydın. Şimdi arkadaşlar okuldan çıktım ve spora geldim. Şimdi biraz spor yapacağım. Göstereyim zaten bazı yerleri. Çünkü pek fazla burada çekemiyorum. Hadi geçelim. Arkadaşlar önce spor kıyafetlerimi giyinip okul kıyafetlerimi çıkaracağım. Şimdi spora geçiyorum arkadaşlar. Bu arada tek başıma geldim. Şimdi spordan çıktım arkadaşlar. Eve gideceğim otobüse binip. Evde görüşürüz. Asıl okul sonrası rutinim evde zaten. Her gün spora gelmiyorum ama bugün geldim. Şimdi otobüs bekliyorum arkadaşlar. Otobüs gelsin, evde konuşuruz. Şimdi arkadaşlar eve daha yeni geldim. Önce takılarımı takıyorum genelde eve gelir gelmez. Çünkü okul müdürümüz takıya izin vermiyor ve kulak deliklerim kapansın istemediğim için önce takılarımı takacağım. Bu arada bugün hem ders yapacağız hem dinleneceğiz. İşte belki duşa girerim falan. Yani genel bir akşam rutini videosu olacak. Okuldan sonra neler yaptığımı gösterdiğim bir video olacak. O zaman hadi geçelim. Dediğim gibi şu takıları takacağım. Sonra da giyineceğim. Altıma şort, üzerime de normal bir tişört giydim. Dürüst olmak gerekirse okuldan geldiğimde aslında giyinmiyorum. Yani pijamalarımı giyiniyorum. Normal bir kıyafet giymiyorum. Ama bugün video çekeceğim ve bütün videoyu da pijamalı çekemeyeceğim için maalesef <laughs> giyindim. Evet, şimdi arkadaşlar önce genelde okuldan gelir gelmez çantamı boşaltıyorum. Çantamı boşaltalım. Şimdi ben çok acıktım arkadaşlar. Buzdolabıyla bakışıyoruz. Saçım çok kısa oldu önleri, neyse. Şu an buzdolabıyla bakışıyoruz ve yiyecek bir şey bulamıyorum. Bu şekilde bir yulaf kasesi yaptım. Bunu bir şeyler izleyerek yiyeceğim. Biraz dinleneceğim. Şimdi arkadaşlar ders kısmına geçiş yapıyoruz. Tabii ki olmazsa olmaz kahvemi aldım yani. Kahveyi çok seviyorum. <laughs> Bu dünyada iki tane sevdiğim şey var. Harry Potter ve kahve. Tabii şaka ama neyse, ikisini de gerçekten çok seviyorum. Bu arada saçımla full oynuyor olabilirim. Daha yeni kestirdim ve çok garip geliyor. Böyle kabardı falan. O yüzden habire bir elim saçıma gidiyor. Bilmeyenleriniz için ben bu yıl 10. sınıf oldum. Yani 10. sınıfa gidiyorum. Ve işte dersler biraz ağırlaştı açıkçası. İşte konuları her gün tekrar etmeye çalışıyorum. Ödevlerimi yapmaya çalışıyorum. Ekstra bir sürü şey var. Hepsini yetiştirmeye çalışıyorum. Ve aynı zamanda spora falan da gidiyorum. O yüzden gerçekten yorucu oluyor. Neyse, çok da uzatmak <laughs> istemiyorum. Hadi derse geçelim. Önce planlayacağız ve programlayacağız. Benim ödev defterim. Okuldaki önemli notları, ödevleri ve alınacakları buna yazıyorum. Şimdi bugünün ödevlerine falan bakacağım ve not çıkaracağım.
Ve matematik çalışacağız. Ödev olarak da matematik ve biyoloji ödevimi yapacağız. Şimdi buradan Tonguç tarzı bir video açacağım. İşte o şekilde bir videodan konu anlatımı dinleyip özet çıkaracağız. İlk fizikle başlıyorum. Arkadaşlar ben şimdi birazcık fizik çalıştım. Zaten size birazcık çektim. Şimdi ben biraz daha devam edeceğim çalışmaya. Sadece bunu çekmeyeceğim. Çünkü hem çekip hem çalışmak birazcık zor oluyor. Tripod alanı kaplıyor ve rahat yazamıyorum. Aziz Allah. Bunu söylemek istedim. Şimdi devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar böyle bir türlü yemeği yiyeceğim. Akşam yemeğimi ve <laughs> birazcık mukbang izleyeceğim. Öyle arkadaşlar. Ben bu arada böyle iki sayfa özet çıkarttım. İşte şimdi biraz mola veriyoruz. Bu şekilde bir şey hazırladım. Altında diyet kurabiyesi veya bisküvisi, üzerinde fıstık ezmesi, üzerine de bitter çikolata koydum birer dilim ve erittim. Şimdi bunu yiyip fizikten devam ediyorum. Ben şöyle bir kötü huy var. Hava karardıktan sonra canım hiç ders çalışmak istemiyor ve bunu yenmeye çalışıyorum. Çünkü okul kışın var ve kışın hava erken kararıyor ve benim tek hava karardan dersi bırakasım geliyor. Yani o yüzden bunu değiştirmeye çalışıyorum. Şimdi biraz daha fizik çalışacağım. Fizik ve matematik bugün. Full sayısal ve sayısaldan nefret ediyorum. Fizik bitti. Fizikten çok bir şey anlamadım. Yani anlamaya çalıştım <laughs> ama anlayamadım. Yani biraz zor geldi bana açıkçası 10. sınıf fiziği. Yani özetlerimi çıkarttım. Yarın bir okurum, tekrar üzerinden geçerim. Olur diye düşünüyorum, <laughs> inanıyorum. Şimdi biraz daha matematik çalışacağız. Çok istekliyim. O kadar istekliyim ki hani keşke matematik çalışsam diyordum. Tam oldu. Hemen çalışayım. Faktöriyel mücadelesi verdim. Yani şöyle anlatayım. Faktöriyel konusu beynimi eritti falan böyle hani yedi. Neyse ki rehber matematik var <laughs> böyle. Ya abiyi çok seviyorum. Çok güzel anlatıyor. Sadece şu anda akşam da saat 8:45 oldu, bilmiyorum. Biraz beynim durduğunu <laughs> hissediyorum açıkçası. Şimdi konuyu ben dinledim ama birazcık ara vereceğim. Daha doğrusu arayı şöyle vereceğim. Matematikten bir önceki konudan test çözeceğim. Çünkü hoca ödev verdi. Yani molamızda test çözmek. Öyle bir gün düşünün yani. Hani mola dediğin şey test çözmek. Neyse, şimdi o matematik ödevimi yapacağım. Zaten yaptığımız listede de matematik ödevim vardı. Büyük ihtimal biyoloji ödevimi bugün bitiremeyeceğim ama olsun, bir şey olmaz. Arkadaşlar böyle bayağı bir test ödevim var. Kitabı daha bugün sipariş ettim. Normalde almış olmam gerekiyordu. Bunları böyle yapacağız bakalım. Başlıyorum arkadaşlar, hadi. İnşallah matematik çözebilirim. Arkadaşlar matematik ödevimin bir bölümünde yazdım. 18 soru çözdüm buradan da. Ve artık yani gerçekten okey, hani bitti bu kadar. Ben son damlalarıma kadar kendimi kullandım şahsen. Daha fazla matematik alacak veya fizik alacak kafam kalmadı şu an. Gerçekten çok yoruldum. O yüzden şimdi gene işlerim var. Yani şimdi de beslenmemi, çantamı falan hazırlayacağım. Ondan sonra da artık biraz dinlenirim. Belki kitap okurum, belki video izlerim. Bu arada saat şu an 9.30. Yani bayağıdır <laughs> ders yapıyorum açıkçası. Artık bitti yani. Bugün bence en verimli bu şekilde geçebiliyordu. Daha edit falan da yapacağım. Bakalım. Biraz çalışma masamı toplayacağım. Dağıldı. Çantamı falan hazırlayacağız. Bir de şu weekly planner'la ajandamı doldurmak istiyorum. Onlara bakacağım. Hızlıca çantamı hazırlayalım birlikte. Yarınki derslerimi koyacağım. Bu arada altın pijama. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar bütün yarın götürmem gereken kitaplarımı hazırladım. Çantamıza koyuyoruz. Evet. Ödevlerim için not defterim. Bir de kalemlik. Ve hazır arkadaşlar çantamız. Arkadaşlar şimdi ben duşa falan girdim. Yani saçımı yıkamadım. Vücudumu yıkadım. Çamaşır bir şeyleri yaptım. Üzerime karadut suyu dökmüştüm okulda. Onu bayağı çitiledim falan filan derken bayağı yoruldum. Beslenmelerimi hazırladım. Şimdi en son günlük işte yaptıklarımı yazacağım ve büyük ihtimal uyuyacağım. Gerçekten çok yoruldum. Şimdi birlikte yazalım. Yaptıklarımı arkadaşlar direktman şöyle işaretliyorum. Asıl önemli olan ajanda. Zaten bunu göstermiştim bir önceki videomda. O yüzden şimdi tekrar göstermeyeceğim. Bugün çarşambaydı.
Şimdi ajandamı da doldurduk. Bugün yaptıklarımı yazdım. Evet arkadaşlar, şimdi bütün işlerim bitti. Artık uyuyacağım. O yüzden videoyu da bitirmek istiyorum. Genellikle günlerim bu şekilde geçiyor. Size daha gösteremediğim bayağı iş yapıyorum. Ve böyle <laughs> geçiyor yani okuldan sonra. Bugün gerçekten benim için yoğun ve yorucu bir gündü. Ve full sayısal çalıştık. O da ekstra bir zorluk kattı. Ama olsun, şimdi yatağa başımı koyduğumda verimli bir günü geride bırakmış ve mutlu bir şekilde uyuyacağım. Bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bunun sabah rutinim halinde çekebilirim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve video ile ilgili yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ve 22 abone olduk. Gerçekten aşırı mutlu oluyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Öpüyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.